Beyaz kan hücrelerini arttırmaya yardımcı vitaminler. Lökositler olarak da adlandırılan beyaz kan hücreleri, enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olan bir kan hücresi türüdür. Beyaz kan hücreleriniz birkaç günden birkaç haftaya kadar yaşayabilir. Beş tür beyaz kan hücresi vardır ve her biri kemik iliğinizde üretilir. Bir enfeksiyona maruz kaldığınızda, beyaz kan hücreleri kemik iliğinizi terk eder ve enfeksiyonun nedenini yok etmeye çalıştıkları kan dolaşımınıza gider. Beyaz kan hücrelerinin üretimi büyük ölçüde vücudunuzdaki vitaminlerin varlığına bağlıdır. Genellikle bağışıklık sağlığı ile ilişkili olan C vitamini vücudunuzun beyaz kan hücrelerini sentezlemesini sağlamada rol oynar. A vitamini ayrıca vücudunuzun beyaz kan hücreleri, özellikle lenfosit adı verilen beyaz kan hücresi türü oluşturmasına yardımcı olur. Lenfositler, yabancı istilacılara ve kanser hücrelerine saldırır ve ayrıca enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olan antikorlar adı verilen proteinlerin üretilmesine yardımcı olur. Vücudunuz ayrıca nötrofil adı verilen beyaz kan hücrelerini oluşturmak için folat olarak da adlandırılan folik aside ihtiyaç duyar. Vücudunuzun beyaz kan hücreleri oluşturmasını sağlamak için günlük olarak yeterli miktarda folik asit tüketmek önemlidir. Yeterli miktarda folat tüketmezseniz, beyaz kan hücresi üretiminiz azalır ve nötropeni adı verilen bir durum gelişebilir. Bu durum, anormal derecede düşük bir nötrofil seviyesi ve enfeksiyona karşı artan bir duyarlılık ile karakterize edilir. Beyaz kan hücrelerini düzgün bir şekilde oluşturmak için yetişkinler her gün dört yüz mikrogram folat tüketmelidir. Doğal tıpla ilgili gelişmeleri ve deneysel çalışmaları öğrenmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.